Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günler deprem travmasından kaynaklı travmatik bir dönem. Bu travmatik dönem önce depreme maruz olan kişileri, sonra bizleri uzun süre etkileyecek. Travma aniden gelişen, şiddeti yüksek, kaygı, korku ve çaresizlik hisleri uyandıran bir durumdur. Bunun yanında kişinin psikolojik ve fiziksel yaşamını etkileyen olumsuz bir durumdur. Bir de sürekli maruz kalınan kaygı ve korkuyu tetikleyen durumlar da travmaya sebep olabilir. Travmatik yaşantıya direkt maruz kalınmasa da buna şahit olma, bir yakının bunu yaşaması ve özellikle günümüz dünyasında televizyon ve sosyal medya üzerinden sürekli yayınlanan travmatik içeriklere de maruz kalma travmaya sebep olabilir. Depreme maruz kalan kişiler birincil olarak bu travmayı yaşadılar. Özellikle deprem konusunda medyadan sürekli içerikler izleyenler ve buna maruz kalanlar da ikincil travma yaşıyorlar. Bu bağlamda ikincil travmada en büyük risk grubunda olan kişiler çocuklardır. 9 yaşındaki bir danışanımın dediği gibi televizyonlarda deprem bitmek bilmiyor cümlesi bu anlamda bu durumu anlamlı bir şekilde özetlemektedir. Televizyonlarda ve sosyal medyada travmatik içerikler, fotoğraflar ve videolar yayınlanmaya devam ettikçe çocukların zihnindeki travma ya da deprem hiç bitmeyecek. Bu durum çocuklarda kaygı altyapısını oluşturmuş oluyor. Bu çocuklar bir yakınını kaybetme, annesini babasını kaybetme, yeniden deprem olacak hissiyatı ve duygusu ya da bir şey olacak korkusu ve kaygısını yaşamış oluyorlar ve bunları biz düşünce dünyalarına yerleştirmiş oluyoruz. Bu durumda biz televizyonlardaki ve sosyal medyadaki yayınlanan içeriklerin yayınlanmamasını kontrol edemeyiz ama bu konuda hem kendimizi hem de çocuklarımızı maruz bırakmamayı kontrol edebiliriz. Dikkat edilmesi gereken nokta bu yaşadığımız durumu çocukların seviyesine uygun bir şekilde yalan söylemeden ve geçiştirmeden anlatıp çocuklara uygun aktiviteler ve faaliyetlerle çocukları meşgul edebiliriz, onları yönlendirebiliriz. Bu dönemi elimizden geldiği kadar psikolojik sağlığımıza dikkat ederek ve umutsuzluğa kapılmadan atlatacağız ve atlatacağımıza inanacağız.